Matematik biliminde türev integral diye bir konu vardır. Bunu mühendislik matematiğinde temel olarak gösterilir üniversite 1. sınıfta. Şu anda ne türev integral var, ne trigonometrinin 3. bölümleri var, ne fizikten ışık, elektronik, elektrik, elektromanyetizma gibi konular da bu sınav sistemiyle kaldırıldı. Belli bir temelleri almadan mühendislik eğitimine başlanacak ya da doktorluk tıp eğitimine başlanacak, biyoloji eğitimi almadan bence çok büyük bir kaos yaratacak, çok büyük bir paradoks içine girecek herkes.
Ha, açık lise. Şimdi 7 Ekim son tarih. Bak 7 Ekim son tarih çocuklar. Bu arada hani kafanızı çalıştırın, aklınızı kullanın. Kapalı lise olan, açık lisenin zıttı kapalı lisedir. Örgün lise değildir. Açık lisenin zıttı olan kapalı liseden kendinizi bir an önce kurtarın. Sorular verecek denden soruları verdik. 109 tane soru çözdük. O 109 tane soruyu çözse zaten dereceye girer. 109 tane soru çözdüm. Bilfiil 10 farklı dersten yani 109 tane soru. 109'unu öğrenseniz o sınavdan zaten içinden geçersiniz. Hocam DNA, AYT Bio, DNA, RNA sorusu inceydi. Ne dedik? Nefron çıkacak dedik. Ya hocam gökten zembille mi? Hayır anacığım, nefron çıkacak dedik. Çıktı. Efendim sindirim sisteminde ne oluyor? Bu çok basit de bir soruydu. Çıktı. DNA ne soracaklar abi? Ne dedik bir geçen senede? Mitoz, mayoz. Çıktı. Yani bakteri soracak dedik. Çıktık. Fagositoz yapar mı yapmaz mı bilmeden girme dedik. Çıktı. Nokta. Hani bu çok şey değil yani. Oyunun kuralları com.tr'ye git bak. Hocam 20 gün kaldı diyor. Sana 20 gün kaldı. Bize 20 gün var. Hocam 20 gün çok kısa bir süre mi? Göreceli olarak. Değil. Çok uzun bir süre. Fazlasıyla uzun bir süre.